Bilâller Konağı Çorum'da kültür ve turizme yön verecek. Aslına uygun olarak restore edilen konak kırk dokuz yıllığına Çorum İl Özel İdaresi'ne devredilerek Çorum Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne tahsis edildi. Sürecin tamamlanmasının ardından Kültür ve Turizm Müdürlüğü konakta hizmete başladı. İl Kültür ve Turizm Müdürü Sümeyra Şengül, konak bahçesinin kültür ve sanat faaliyetlerine ev sahipliği yapacak şekilde düzenleneceğini dile getirerek, tarihi yapıda Çorum'un eski konak kültürü ve şehrin köklü ailesi Bilalleri anlatan bölümlerinde yer alacağını belirtti. Şengül, Bilâller Konağı'nda resim ve el sanatları sergilerinden tiyatroya, söyleşilerden sinemaya kadar pek çok faaliyete ev sahipliği yapmayı planladıklarını da ifade etti.
iki bin on yedi yılından önce Bilaller ailesi bireylerinden Fikret, Fikret Bilal'in aracılığıyla Bilaller Konağı tespit ediliyor ve sağ olsun varislerimiz binayı ücretsiz olarak müdürlüğümüze tahsis ediyor. Ee, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, on dokuz yılları arasında restorasyon tamamlanıyor ve iki bin yirmi yılının Aralık ayında müdürlüğümüz buraya taşınarak hizmetlerini burada sürdürmeye devam ediyor. Ee, bu süreç içerisinde özellikle restorasyonda emeği geçen Bilaller ailesine, varislerinden Fikret Bilal'e, bakanlığımıza, valiliğimize, OKA'ya, İl Özel İdaremize ve mimarımız Nurcan Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Tarihi binamız bin dokuz yüz yirmili yıllarda inşa ediliyor. Çorum bölgesi, e, biliyorsunuz on dokuzuncu yüzyıl çok nadir ama yirminci yüzyıl sivil mimari örnekleriyle, e, öne çıkıyor. Bu mimari örneklerden bin dokuz yüz yirmi yılında ilk Abdullah Bilal bu binayı yaptırıyor. Şu an bulunduğumuz sofanın sağındaki ve solundaki odalardan oluşuyor iki katlı olarak. bin dokuz yüz kırk sekiz, kırk sekiz yılında ailenin büyümesiyle birlikte doğu kanadında hemen sağımızda bulunan mekan ilave edilerek bina genişletiliyor. En son restorasyonla bizim hizmetimize sunuluyor.
Vali Mustafa Çiftçi de açıklamasında Bilaller Konağı'nın restore edilerek kırk dokuz yıllığına İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne tahsis edildiğini açıkladı.
Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün böyle bir binada olması gerekiyordu. Böyle şahsiyetli, kimlikli bir binada hizmet vermesi daha mantıklıydı. Dolayısıyla ben kendilerine hayırlı olsun diyorum. Burası uzun süreliğine, kırk dokuz yıllığına İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüze tahsis edilmiş durumda. Finansmanı da OKA tarafından, İl Özel İdaremiz tarafından sağlandı. Dolayısıyla böylece ortaya güzel bir eser çıkmış oldu. İnşallah hayır hizmetlere vesile olur.